Acaba muzlar gerçekten de kaygan mı?
Bunu çizgi filmlerde sürekli görürsünüz. Peki bu gerçek mi? Önce kendim denedim ama pek kontrollü ve güvenli bir deney olmadı.
O yüzden biz de böyle bir şey yaptık.
Bu piston ayakkabıları her seferinde aynı güçle itecek ve hepsinin bu dört kaygan yüzeyde, yani buz, ıslak sabun, BB mermileri ve muz kabukları üzerinde ne kadar gittiğini göreceğiz.
Önemli olan hepsinin gerçekten az sürtünmeye sahip olması. Buzdan başlıyoruz.
Buzun üstünde daima ince bir su tabakası vardır. Bu yüzden akarsudaki bir bot gibi sorunsuz ilerlersiniz.
Şimdi sabun.
Sabun suya karışır ve yine yüzeyinde sudan bir tabaka olur. O yüzden burada da sorunsuz kayarsınız.
Ve BB mermileri.
Bu mermiler şekillerinden dolayı bir ağırlık altında yuvarlanırlar. Yani sonsuz teker üstünde paten kayar gibi olursunuz.
Ve son olarak muzlar. Fakat muzlar kazanırsa abone olmalısınız.
Muzların kabuklarında ezildiğinde kaygan jel salan küçük çıkıntılar vardır. Eh, yine biraz kaygan. Kabukları bizzat ayakkabıların altına da koyduk ama